Portakalın faydaları ve zararları. Portakal, kış mevsimlerinde hemen herkesin severek tükettiği nefis meyvelerden biridir. Hoş kokusu ve sulu tadı ile, kış mevsimlerinde oluşabilecek çok fazla hastalığın önüne geçmektedir. Sadece kış mevsiminde görülen hastaların değil, diğer kronik rahatsızlıkların da önüne geçmektedir. Harika bir şekilde tedavi edici güce sahip olan portakalı mutlaka bolca tüketmeniz gerekmektedir. Turuncu renklere sahip olan portakalın şifaları ile sevenlerini şaşırtmaya devam etmektedir. Kendine has aromatik kokusu ile ruhsal hastalıkların da önüne geçmektedir. Sadece iç kısmı değil, kabuğunda da bin bir çeşit vitamin ve mineral barındıran portakalın her yerinden faydalanmak gerekmektedir. Şeker hastalarının doktor kontrolünde tüketmesi gerekmektedir. Videomuzun devamında detaylı bir şekilde konuya yer veriyoruz. Tam bir vitamin deposu olan portakalın faydaları sanıldığından daha fazladır. Vücutta oluşan bir takım hastalıkların tedavisinde kullanıldığı gibi cilt sağlığı için de vazgeçilmez bir şifa kaynağıdır. Bu zamanlar portakalı tükettikten sonra kabuklarının atılmaması gerektiğinden ve portakal kabuklarının da bazı hastalıklarda kullanılmasından yana uyarıda bulunmuştur. Fakat organik olmayan portakal kabuklarının tüketilmemesi gerekir. Çünkü zirai ilaçlar portakal kabuklarının içine işleyip kişilere zarar verebiliyor. Portakal vücut bağışıklığını güçlendirir. Portakalın içinde tüm meyvelerden daha fazla C vitamini mevcuttur.
Bilindiği üzere C vitamini bağışıklık
Sistemi için harika bir vitamindir. Bu nedenle portakal hastalıklara karşı bir koruyucu kalkan gibidir. Her mevsim mutlaka sıkça tüketilmelidir.
özellik
Kış mevsimlerinde portakalı daha fazla yemelisiniz. Grip gibi hastalıkların tedavisinde yüzyıllardır portakal kullanılmıştır. Yine çeşitli bulaşıcı hastalıklarda portakalın kullanımına ekstra özen gösterilmelidir. Bu sayede vücut virüslere karşı kendini daha fazla koruyabilir. Portakal kolesterolü dengeler. Kolesterol, ileri yaşlarda görülen en büyük sorunlardan biridir. Portakalın içinde bulunan lif ve asitler, damar temizliğine yardımcı olurken, damarlarda bulunan kötü kolesterolü toplayıp dışarıya atar. Dolayısıyla kalp ve damar sağlığı için mutlaka portakal tüketilmelidir. Yapılan araştırmalar, 2 ay boyunca düzenli bir şekilde taze portakal tüketen kişilerin kolesterol seviyelerinin normale döndüğü görülmüştür. Bu nedenle yüksek kolesterol sorunlarınız varsa mutlaka kış aylarında her gün portakal tüketilmesi gerekmektedir. Tüm kalp hastalıklarında portakal en iyi şifa kaynaklarından biridir. İçerdiği C lif ve folik asitler sayesinde portakal çeşitli kalp hastalıklarına karşı korumaktadır.
vitamini,
Kan dolaşımının düzenlenmesine ve kalpte bulunan zararlı atıkların atılmasına yardımcı olur. Yine kan basıncının düşürülmesine de katkı sağlamaktadır. Bu nedenle kalp hastaları veya kalp hastalığı riski olan kişilerin günlük olarak düzenli bir şekilde portakal tüketmeleri tavsiye edilir.
Kalp krizi ve kalp ritmi bozukluklarının da en aza indirilmesini sağlar. Tip 1 diyabetinde en iyi tedavi edici meyvelerden biridir. Çok fazla lif barındırdığı için tip 1 diyabetinde kullanılabilecek meyvelerden biridir.
Yemesi keyifli olduğu için diyabet
Hastaları rahatlıkla tüketebilir. Buna ek olarak tip 2 diyabet hastaları da portakalı rahatlıkla kullanılabilir. Portakal tip 2 diyabetinde, şeker seviyesinin olması gereken düzeye getirir. Amerika Diyabet Birliği yaptığı araştırmalar sonucu, portakalın diyabette diğer turunçgillere göre daha fazla faydalı olduğu kanısına varmıştır. Günümüzde yaygın olarak görülen şeker hastaları mutlaka portakal tüketmelidir. Portakal sindirimi kolaylaştırır. Pek çok kişi portakal tükettikten hemen sonra tuvalete çıkma ihtiyacı hisseder. Bunun nedeni, sindirim sistemini hızlandırmasıdır. Dolayısıyla bağırsakların daha aktif bir şekilde çalışmasını sağlayarak, bağırsak florasının korunmasına yardımcı olur.
Eğer
Hazımsızlık ve sık sık kabızlık sorunları yaşıyorsanız, sabah kahvaltıdan önce bir bardak portakal suyu tüketmeniz tavsiye edilir. Portakal kilo vermeye yardımcı olur. Portakalın kabuğunda bulunan beyaz kısımdaki bulunan lifler iştahı kapatır. Kilo vermek isteyen kişiler, portakalın kabuğunda bulunan beyaz kısmı tüketirse yaklaşık 4 saate kadar acıkma hissi duymaz. Bu nedenle kolayca kilo vermenize yardımcı olur. Diyet listelerinize ara öğün olarak eklediğinizde bölgesel kilolarınızdan da kurtulabilirsiniz. Enerji verir. Portakal tüketimi sonrasında enerjinizin artacağını görebilirsiniz.
Eğer
Kendinizi sürekli halsiz ve yorgun gibi hissediyorsanız, gün içinde bir büyük bardakla portakal suyu içebilirsiniz. Ama portakal suyunu sıktığınızda hemen tüketmeniz ve bekletmemeniz gerekir. Portakal görme fonksiyonlarının daha aktif olarak çalışmasına katkı sağlar.
Eğer
Görme sorunları yaşıyor ya da bulanık görme gibi durumlarınız mevcut ise mutlaka bünyesinde bolca A vitamini barındıran portakaldan faydalanmanız önerilir. Göz sağlığı için harika bir besin kaynağıdır. Portakal, lutein, beta-karoten gibi bileşenleri içerdiği için yaşa bağlı görme sorunlarını da ortadan kaldırır. Gerek yetişme dönemindeki çocukların gerekse ileri yaştaki kimselerin bolca portakal tüketmesi gerekmektedir. Kanser türlerine karşı büyük bir koruma sağlar. Portakal sadece vitamin ve mineral içermez. Bunun dışında çok sayıda yararlı bileşenleri içerir. Bu nedenle çeşitli kanser hastalıklarına karşı büyük bir koruma sağlar.
Eğer
Ailenizden birinde kanser varsa veya kanser hastalığı ile savaşıyorsanız, portakal tüketmeniz tavsiye edilir. Portakal kokusu ve portakal yağı kişilere huzur verir.
Eğer
Sık sık endişelenme ve heyecanlanma gibi durumlarla karşı karşıya kalıyorsanız, portakal kokusundan faydalanabilirsiniz. Stresli ve yoğun bir çalışma ortamınız varsa oda parfümü olarak portakal kokusu kullanabilirsiniz.
Yine boynunuza birkaç
Damla portakal yağı sürerseniz, heyecanınızı ve stresinizi atabilirsiniz.
Yine huzur.
Huzursuz bir uyku süreci geçiriyorsanız, yorgan veya yastığınıza birkaç damla portakal yağı sürebilirsiniz.
İdrar söktürücü özelliğe ve böbrek taşı atma özelliğine sahiptir. Portakalın en iyi şifalarından biri de böbreklerin daha sağlıklı çalışmasına katkı sağlamasıdır.
Eğer böbrek
Taşı gibi sorunlarınız varsa portakal ile üstesinden gelebilirsiniz.
yine iyi bir idrar.
İdrar söktürücü özelliğe sahiptir. Portakal kansızlık gibi sorunlara iyi gelir. Portakal, içerdiği demir vitamini sayesinde kansızlık ve demir eksikliğine şifa sunar. Hatta kırmızı renkli portakal tüketmek bu konuda daha faydalı olacaktır. Çocuklara ve 50 yaş üstündeki kişilere portakal tüketimi daha fazla tavsiye edilir. Portakal, cinsel hayatın daha aktif olmasına yardımcı olur. Gerek kokusu ile gerekse içeriği ile portakal çiftler arasında yaşanan cinsel sağlık sorunlarına iyi gelir.
Yine yumurta.
Yumurtalıklarda biriken enfeksiyon ve iltihaplanmaları atarak, doğurganlığı artırır. Portakalın cilde faydaları nelerdir? Portakalın cilde faydaları oldukça fazladır. Düzenli portakal tüketimi yapıldığında cilt içeriden beslenir ve daha parlak bir cilt yapısına kavuşmanıza yardımcı olur. Fakat portakalın kabuğu cilt sağlığı ve cilt güzelliği için daha fazla kullanılır.
Özellikle
Cilt maskelerinin yapılmasında uzmanlar mutlaka portakal kabuğunun kullanılmasını önerir. Buna ek olarak yaşlanma karşıtı kremlerde, nemlendirici kremlerde ve çeşitli cilt maskelerinde ünlü markalar sürekli olarak portakal kabuğu kullanmaktadır. Portakalın cilde faydaları ise, cilt renk tonunun açılmasına yardımcı olur.
eğer cilt
Tonu eşitsizliği yaşıyorsanız, portakal kabuğu ile cildinize bakım yapabilirsiniz. Cilt üzerinde oluşan sivilce ve siyah nokta temizliğinde portakalın kullanılması tavsiye edilir.
yüzde oluşan
Sivilce izlerini yok eder.
özellikle
Kırmızı sivilce lekelerinizden muzdarip iseniz portakalın bu mucize özelliğinden faydalanmanız gerekmektedir. Cildin daha sıkı görünmesine katkı sağlar. Geniş gözenekleri ve cilt sarkmalarını tedavi ederek daha genç bir görünüme kavuşmanıza yardımcı olur. Cildi daha dinç ve daha parlak bir görünüme ulaştırır.
C vitamini
Sayesinde cilt kırışıklıklarını önler ve yaşlanma belirtilerini gözle görülür derecede azaltır. Portakal dişlerin beyazlamasına ve parlamasına yardımcı olur.
yine içerdiği
Asitler sayesinde diş yüzeyinde biriken yiyecek artıklarının temizlenmesine ve diş tartarlarının ortadan kalkmasına fayda sağlar. Selülit gibi sorunları olan kişiler, portakal suyu ve kahve telvesi ile selülit olan bölgelere peeling yaparsa, daha pürüzsüz bir cilt yapısına kavuşur. Portakalın zararları. Portakal tabiatın sunduğu mucizelerden sadece bir tanesidir. Fakat tüketiminde aşırıya kaçıldığı takdirde çeşitli sağlık sorunlarına neden olabilir. Portakalın zararları ise, ishal, karın bölgesinde şişlik, mide yanması, kramp, yüksek oranda baş ağrıları ve reflü gibi sorunlara maruz kalabilirsiniz. Bunun dışında bazı ilaçlarla etkileşim içine girdiği için sürekli ilaç kullanan kişiler, portakal tüketimine dikkat etmelidir.
Portakal nasıl tüketilir? Portakalı farklı şekillerde tüketebilirsiniz. Portakal yağı, portakal yağını bazı cilt sorunları için kullanabilirsiniz.
Yine mekanların
Daha ferah ve daha hoş kokması için pek çok kişi bulunduğu odaya portakal yağı kullanmaktadır. Taze olarak, günlük bir adet orta boy portakal tüketmeniz tavsiye edilir.
kabuğu,
Portakal kabuğunu cildinize ve çeşitli tatlı türlerine kullanabilirsiniz. Yine portakalın beyaz kısmını çıkarıp, kilo vermek için de kullanabilirsiniz. Portakal suyu, eğer günlük bir bardak taze sıkılmış portakal suyu içerseniz, hem bağışıklık sisteminiz güçlenir hem de çeşitli hastalıklara karşı tedavi edici özelliğinden faydalanabilirsiniz. Portakal nedir? Portakal, ılıman mevsim meyvesidir. Turuncu bir kabuğa sahiptir.
Kabuğunun yüzeyi hafif pürüzlü.
Pürüzlüdür ve pek çok çeşidi vardır. Bazı portakal çeşitlerinin kabuk kısmı çok pürüzlü ve kalın olurken bazı portakal cinslerinin kabukları parlak ve daha incedir. Ilıman iklim bölgelerinde yetişen portakal ülkemizde Akdeniz kıyılarında bolca yetiştirilmektedir. Turuncu renkli olan portakal, turunçgiller ailesi içinde en fazla C vitamini barındıran meyvedir. Milattan önce 4000 yıllarında ortaya çıkan portakal, Güneydoğu Asya'da ilk olarak tüketilmeye başlanmıştır.
Bu meyvenin
Yaprakları her mevsim yeşil kalmakta olup, kış mevsimlerinde yaprağını dökmez. Harika beyaz küçük hoş kokulu çiçeklere sahiptir. Çiçeklerinin yanı sıra yaprakları da çok güzel kokuya sahiptir. Yapılan araştırmalara göre dünya üzerinde 600'den daha fazla portakal çeşidi olduğu ortaya çıkarılmıştır. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.